Halil, Toprak. Ben her gün karakolda senin gibi onlarca adam görüyorum. Bu tür heriflerin peşine takılıyorlar. Harcanıyorlar yani.
Ne oldu bu çocuğa?
Bilmiyorum anne. Ama bulacağım. Sana söz. Ben güveniyorum kendime. Güveniyorum mesleğime. Ben bu yüzden seçtim bu işi. Bu kendini güçlü zanneden aşağılık herifler senin benim gibi insanlarla uğraşamasınlar, haklarını yiyemesinler diye.
Ne yapıyorsun lan sen?
Çekil beynini dağıtırım.
Sen benim ailevi meselelerime karışamazsın.
Senin aileni de senin. Beyninizi dağıtırım. Çekil! Bak komiser ben. Bana acil ekip otosu gönder. Gay Sezai Ersekli'nin konağına.
Sen olmasaydın benim ölüm çıkardı o ev.
Ben vardım. Çıkmadı. Sen de kötü şeyler düşünme artık, tamam. Canavarı geçtik, yendik, prensesi kurtardık. Canavar yok artık, tamam.
Çok sağ ol.
İşimiz.
O iş öyle olmuyor.
Korkma.
Her zaman iş için olmuyor.
Ben yanındayım.
Teşekkürler.
Rahmetli yakınınızdı ya, bir sormak istedim.
Polisiz biz değil mi? İş yeri burası. Cenaze evi değil.
Vay be kuzenime bak.
Hak var, hukuk var, adalet var.
Sen ondan mı polis oldun? Ben harcanmam harcarım hesabı.
Şunu bileydin.
Senin adın gerçekten Toprak mı?
Benim gerçekten adım Toprak.
Peki çiçeklerin çimenlerin büyüdüğü toprak gibi mi?
Evet, onun gibi.